Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, İnşaat Mühendisleri Odası Muğla Şubesi Fethiye Temsilciliği Başkan Levent Çimen, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yirmi birinci yılı nedeniyle bir açıklama yaptı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan ve ülke tarihimizin sonuçları itibariyle en acı depremlerinden birisi olduğunu hatırlatan İnşaat Mühendisleri Odası Muğla Şubesi Fethiye Temsilciliği Başkan Levent Çimen, depremlerin sadece can kayıplarına neden olmadığını vurguladı.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan ve ülke tarihimizin sonuçları itibariyle en acı depremlerinden biri olan yedi nokta dört büyüklüğündeki Gölcük merkezli depremin üzerinden yirmi bir yıl geçti. Resmi sonuçlara göre on sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç insanımız yaşamını yitirdi. Yapılarımızın yüzde yirmi beşi kullanılamaz hale geldi. bir milyondan fazla insanımız maalesef evsiz kaldı. İnşaat Mühendisleri Odası olarak deprem gerçeğini unutmadık, unutmayacağız. on yedi Ağustos doksan dokuz Gölcük ve daha sonra yaşadığımız diğer depremlerde ortaya çıkan her acının yükünü omuzlarımızda, acısını ise kalbimizde taşıyoruz. Bilinmesi gerekir ki depremler sadece can kayıpları ortaya çıkarmaz. Meydana geldikleri bölgenin altyapısını ve ekonomik düzenini bozmakla kalmayıp, bulaşıcı ve salgın hastalıklar, yaralanma, psikolojik sorunlar, sakat kalma, pazar kaybı, üretim ve gelir kaybı, enflasyon, acil yardım harcamaları, işsizlik ve planlanan yat-, yatırımların gecikmesi, çevrenin bozulması ve çevre sorunları gibi önemli sonuçları doğurmaktadır. on yedi Ağustos deprem yıkımının yirmi birinci yılında önemle belirtmeliyiz ki, mühendislik hizmeti almadan kaçak olarak üretilmiş yapıların süresiz olarak yasal hale getirilmiş olması, devletin sorumluluğunda olması gereken can ve mal güvenliğini bir kenara atmıştır. Temel sorun yara sarmak değil, insanlarımızı yıkılacak yapıların altında bırakmamaktır. Tüm yasal kurallara uyarak onun bedelini ödeyen konut ve yapı sahipleriyle birlikte işini doğru yapan mühendis ve mimarlar cezalandırılmıştır. Depreme karşı yapı stoğunu güvenli hale getirmek iddiasıyla başlatılan kentsel dönüşüm uygulamaları yeni sorun alanları yaratmaktadır. Riskli alan, riskli yapı belirlenmesindeki adaletsizlik, keyfilik ve hukuksuzluk hak kayıplarına yol açmıştır. Can ve mal güvenliğinin sağlanması için depreme dayanıklı yapı üretmekten başka bir yol yoktur.